Merhaba, bugün e, normal pantolonla şalvar kesimini öğretmeye çalışacağım. E, iki şekilde yapılabilir şalvarlar. Birincisi orta kısmında, yani A dikişi olan kesimler var. Bir de yanları dikişli olan. İkisini de kısa kısa göstermeye çalışacağım. Normal kalıbınızı yerleştirip etrafından çizin. Çizdikten sonra bunu bir dakika, burada yükseltin. İki parmak kadar yükseltseniz yeterli. Şu A'dan dümdüz yukarı çıkın. Ve aynı şekilde karşıya geçiş yapıyoruz. Bu şekilde çizimimizi yapıyoruz. Ve dümdüz yukarı çıkmış oluyoruz. Bu modelimizde Ağımı yaklaşık yirmi beş santim istiyorum. Siz daha düşük de çalışabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlatıp yaklaşık yirmi beş yirmi altı santim aşağıdan olacak şekilde, bu otuz santim oldu. Gerçi daha, yani, e, siz ölçü alarak yapabilirsiniz tabii ki. Mesela dize daha yakın bir yerde istiyorsanız daha uzun tutup daha yüksekte de tutabilirsiniz. Bu şekilde benim için yeterli olacaktır. Bunun kesimini yaparken şu şekilde kesiyorum ve ağında dikiş olmuyor. Burayı kesinlikle kesmiyorum. Evet, kesimlerini yaptım. Bu şekilde aynısı gibi görünüyor. Yalnız aralarındaki fark şu. Birini ağdan dikişsiz bu şekilde kesim yapmış oldum. Bunda ise yan dikişsiz, ağ kısmında dikiş olacak şekilde kesim yaptım. Bunu ceplerle süsleyebilirsiniz. Paçasını dar tutarsanız daha şık olacaktır. Artı isterseniz mesela biz sonradan düşünüp üç santim daha lastik için pay bıraktık. Bu şekilde katlayarak lastiği kendinden çalışarak ayrıca kemer çalışmaktan da kurtulabilirsiniz. İyi günler.